30-40 senedir bu yaylaya çıkıyoruz. Annelerden al, babalardan al, bu destek yaylasındayız şu ana kadar. Halen de çıkmaktayız. Ha, bu sene de böyle oldu, ne yapalım. Böyle bir durumu hatırlamadık. Hiç de böyle olmadı ama bu sene böyle oldu yani. Bu da kaderdenmiş. Allah razı olsun devletten. Bin kere. Yollarımızı açtı. Şu an bizi kurtardılar buradan, geldiler. Yolumuzu açtılar.
Anacığım, ben ufak yaşta doğdum, boyundum, bu yaylada boyundum. Bu yaşadığımı böyle bugünkü günü hiç görmedim. Ama ya kar yağardı böyle, sekman olurdu, fırtına, sulu fırtına olurdu, gelir geçerdi, böyle görmedim.
Gidemeyen var mı? Bir bakın, gidemeyen varsa onları motora tak.